Sen bir heykelsin eskiden kalma. Sen bir heykelsin eskiden kalma.
Hop.
Sen bir heykelsin eskiden kalma. Kalma.
Bravo size. Aferin. Evet. Çok güzel dans ettik. Oh be, terledik, yorulduk ya. Şimdi çocuklar, bugün yirmi üç Nisan Atatürk'ün sizlere, dünyadaki bütün çocuklara armağan ettiği çok güzel bir bayram, çocuk bayramı. Hep beraber atamıza teşekkür etmek amaçlı şöyle ellerimize Türk bayraklarını alarak coşkuyla kutlayacağız. Mini Mouse'la e, Lol Bebek çok terlemesinler. Onlar şapkalarını çıkarsın mı çocuklar? Hadi çıkaralım, hem korkmuyor. Evet, süper. Evet, ablalar çıktı ortaya. Şimdi biz size Türk bayraklarını vereceğiz ama Türk bayraklarımızı yerlere atmıyoruz.
İlkim gel gel gel.
Yırtılmaması için de özen gösteriyoruz. Tamam mı? Çünkü Türk bayrağı yere değil göklere layıktır. Göklerde sallanır. O yüzden hep havada elimizde olsun.
Bak şimdi bayrak verecek öğretmenimiz.
Yere atmıyoruz.
Tamam mı? Öğretmenimiz bayrak verecek.
Evet, şimdi gelin yanıma.
Ayça bak bayrak. Alalım mı? Bayrak. Hadi bayrağımızı alacağız öğretmenimizden gel. Bayrağımızı alalım. Bayrağımızı alalım.
Evet.
Heh.
Şimdi herkese bayrak veriyoruz.
Alalım. Al Ayça'cığım, Ayça'cığım öğretmeninden al.
Ama bayraklarımızı dediğim gibi yerlere değil. Ay bak işte hemen kaldıralım. Buyurunuz.
Geldi geldi bayrağın. Al.
İlkim. İlkim böyle yukarıda sallayacaksın. İlkim, İlkim. Gel. Gel annem gel. Hayır hayır oraya girme gel. Bir tane de ben alabilir miyim? Gel. İlkim. Bak şimdi burada oynayacağız yine gel.
Evet çocuklar, şimdi Türk bayrağımız var. Koskocaman, büyük. Onu açacağız. Ortayı onu açacağız. Kenarlarından siz tutacaksınız. Tamam mı? Hadi bakalım. Herkes bayrağın bir köşesinden tutsun. Annelerimiz de, içerideki annelerimiz yardımcı olsunlar.
İlkim gel.
Al sen gel kucağıma şimdi gel bayrak sallayacağız. Şimdi bayrak tutacağız. Tut anneciğim. Ver o bayrağını bana.
Şey, İlkim hiç kaldırır mısın alttan rica etsem? Gel gel çık oradan. Oradan çık. Kenarda dur. Ablanın yanında dur sen de orada dur. Al bayrağını, onu bırak, onu bırak, bayrağını al. Bayrağını al yerden. Ama bak bay- şimdi şarkı çıkacak. Bak şimdi yirmi üç Nisan şarkısı çıkacak.
Bayrak sallayacağız. Marş çalacağız, bayrak sallayacağız. Tamam mı?
Evet, hazır mıyız? Şu alanı benim bulduğum alana verelim.
İlkim yavaş, İlkim.
Evet, şimdi bayrağımızı coşkuyla sağlayacağız ama böyle e, şey yapmayalım, elimizden düşürmeyelim. Şarkıyla beraber. Haydi bakalım. Yaşasın yirmi üç Nisan. Atamızdan armağan. Bilenler marşımızı da söyleyebilir.
Çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yar söylüyor saçar saçar. Altın gümüş elmaslar saçar. Bozulmuş düşmanları yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanları yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Salla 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 bayrakları. Ellerimizi de gö- göklere sallayalım elimizdeki bayrakları.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere
Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Bravo sizlere. Harikaydınız çocuklar. Aferin size. Salla sen söyle. Salla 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 salla. Şimdi bayrağımızı, büyük bayrağımızı güzelce biz katlarken siz de elinizdeki Türk bayraklarını annelerinize, babalarınıza verin.
İlkim salla salla.
Tamam mı çocuklar?
İlkim ver hadi bayrağını.
Bayraklarımızı verelim ki yırtılmasın.
Babana götür hadi sen de bayrağını. Bayrağımız kaldırılıyor. Ben de şu an kızımla canlı yayındayım. İlkim bir el sallar mısın? Neler varmış burada İlkim? Aa burası ne? Aa burası kuaför salonu, güzellik merkezi mi?
Buyurun Eylül Hanım, saçlarınızı nasıl yapalım istersiniz? Tamam.
Evet hadi bir makyaj yap da görelim bakalım nasıl makyaj yapıyorsun.
Ben sana yapacağım.
Bana mı yapacağım? Bana olmaz. Elini çek, elini çek. Bak orada ayna var, o senin için. Sen kendine yapabilirsin.
Mor bir saç.
Aa o ne? O saç düzleştiricisi. Hani ben yapıyorum ya evde.
Evet, teslim ettiysek bayraklarımızı.
Hadi gel bakalım ne çıktı.
Şimdi çocuklar sizlere ufak oyunlar oynatalım. Şöyle e, oynamak isteyenler katılabilir. Sonra hemen yüz boyası ve sosis balonlarımızı vereceğiz.
Gel bakalım bak.
Biraz daha vaktimiz var.
Oyun varmış. Gel bakalım ne oynuyorlar.
Şöyle bir paraşüt oyunu oynamak ister misiniz?
Bak.
Paraşütünüz gelsin.
Bak ne varmış. Hadi gel bakalım. Hadi gel anneciğim. İlkim hadi gel.
Bu oyunda ortasına bir oyuncak koyuyoruz. Herkes kenardan kenar tutmak isterse sallayarak oynuyor.
Bak bak gel. İlkim.
Dışta kalanlar olursa onlar için de bir tur yaparız. Merak etmeyin.
İlkim bak paraşüt varmış paraşüt. Bak gökkuşağı renginde gel. Gel bak. Ama çıkmadan göremezsin. Görmek için çıkman lazım. Bak kenardan tutacaksın sen de geç. Bak buradan maviden tut.
Bak öğretmenin o, öğretmen o.
Benim ayakkabıyı oradan alsana. Tırmanışlarda yine ilkim. Apati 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 apati.
Evet, oynamayanlar varsa dışta kalanlar onlar da girebilirler.
İlkim oradan çıkamazsın. Kenardan çıkman lazım. Hayır, oradan değil. İn oradan, in. E, gel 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 gel. Burada.
Buralara bakalım mı?
Evet, şimdi paraşüt oyunumuzu toplayalım.
İlkim.
Ben size şimdi sürpriz olan o sosis balonlarını getireceğim, tamam mı?
Baban dışarıda geliyor. Bak.
Bekleyin şimdi. Şurada herkes ortada bir toplansın herkes.
Bak balon verecekler şimdi.
Sonra da yazmayın.
Sosis balon. Bekle, geç hadi oraya.
Evet, orta alana bir toplanalım. Evet, şimdi herkese sosis balonlar geliyor.
Geç hadi geç.
Bir tane ama herkese bir tane.
Gel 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 gel. Oradadır, orada orada. İlkim oradadır, orada. Oyun oynayacaksınız.
Evet, sosis balon almayanlar var mı?
İlkim. İlkim. Hadi gel balona. İlkim kendi başına takılıyor. Sözde etkinliğe geldik ama İlkim burada oyun derdinde. Al onu hadi. Hadi gel İlkim. Tamam ben gidiyorum o zaman. Çıkıyorum dışarıya.
Evet, şimdi sosis balonlarımızı annelerimize verelim. Patlamasın. Hadi sosis balonları da annelere verelim.
Ne oldu?
Evet, kapımız artık kapanıyor. Gir çıkları yapmazsak sevinirim. Burada bizim bize ek bir iş çıkmış oluyor. Şöyle sosis balonları annelerimize verdik mi? Evet, annelerimize babalarımıza verelim. Evet, içeride çocuklarımızın elinde kalmasın, sonra patlayınca üzülmeyin. Şimdi sırada yüz boyama. Yüz boyama için sıraya gireceğiz ama ben sizi sıraya sokacağım. An içerideki annelerimiz, sizlerden ricamız lütfen kendi çocuklarımıza öncelik vermeye çalışmayalım.
İlkim hadi gel, yüz boyama yapacaklar.
Karşılaştığımız çocuklarımızı biz sıraya sokalım, olur mu?
Gel. Evet hadi gel. Bekle şimdi.
Şimdi bakın. Çilek evin orada ablalarımız sıraya sokacaklar. E, ablalarımız oraya oturacaklar. Siz de onların masalarına oturacaksınız, sandalyelerine.
Bak ablaları takip et.
Ama kimler oturacağını söyleyeceğim sırayla.
Bak söylüyor.
Aras Baş, Ares Bulduk, Aslan. Bu üç çocuğumuz yaptırmak istiyorlarsa gelebilir. Ares Bulduk, Aslan, Aras Baş.
İlkim hayır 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 hayır. Düşersin. Düşersin, in oradan.
Çıkar ayakkabılarını. Evet, bu esnada diğer çocuklarımız oyun alanındaki oyuncaklarla oynayabilir.
İlkim çıkar.
Tamam, sırada beklemeyelim oynarken, çünkü birazdan da Elsa gelecek. Yüz boyamızı hızlıca bitirelim, Elsa gelecek.
Hadi gel oynayalım. Evet hadi oyna. Oyna oyna, buradayım ben. Anneciğim o oturmak için, ayağa basmak için değil.